İzmir'in en eski yerleşim yerlerinden biri Simirna. Simirna'da yapılan en son kazılarda bir alt geçit bulundu. Bölgede 2000 yıl önce yaşayanların bu alt geçidi kullanarak tiyatroya ulaştığı öğrenildi.
Şimdi arkamızda görmüş olduğunuz alt geçidi ama arkeoloji terminolojisiyle söylersek bir vomitoryumu daha önceki yapılmış olan çizimlerden zaten görüyorduk. 1950 yıllarda çekilmiş olan fotoğraflarından görmüştük ve bu tespitler üzerine de yoğunlaştık. 2021 yılının özellikle son döneminde ve vomitoryumu oldukça iyi bir kondisyonda ortaya çıkardık. Peki vomitoryumdan kastımız nedir? Şudur, tiyatro dışından gelen izleyicilerin oturma yerlerine ulaşmak için kullandıkları alt geçitler bunlar. Tiyatrolarda görebildiğimiz, yani Roma tiyatrolarında tespit edilen, görülen bir uygulama. Bu aynı zamanda orta ve üst kademe oturma sıralarının altyapısını güçlendirmek amacıyla da yapılan bir altyapı sistemi aynı zamanda. Fonksiyon olarak tabii ki izleyiciler için kullanılıyor ama aynı zamanda üstteki oturma basamaklarının yerleştirilmesi için güçlü bir altyapı imkanı da sağlıyor. Tabii ki tiyatrolarda bunlar karşılıklı, simetrik olarak bulunur. Şu an arkamızda bulunan Batı Vomitorium, bir de karşı tarafta Doğu Vomitorium olması beklenir. Umarız ki 2022 kazılarında doğu taraftaki vomitoryumu da ortaya çıkarırız ve böylece İzmir Tiyatrosu'nun 20 bin seyirci kapasitesini vurgulayacak bir başka mimari buluntuyla da karşılaşmış oluruz.